Merhaba, bugün 23 Aralık 2025. Kripto piyasasında genel olarak zayıf bir seyir izliyoruz. Bitcoin 88 bin dolar seviyesinde sabitlenirken birçok altcoin yeni düşük seviyelere geriledi. Trump token bu ay %21 düştü. Bitcoin 88 bin dolardaki duraksamasına rağmen tüccarların yıl sonu rallisine dair beklentilerini sürdürdüğü görülüyor. BlackRock, Bitcoin ETF'lerini ana yatırım temalarından biri olarak görüyor. Ethereum cephesinde ise Bitmine'ın 4 milyon ETH stoğunu aşması dikkat çekerken Bitwise Ethereum ve Solana için boğa sinyalleri veriyor. Ancak Clarity Act belirsizliği nedeniyle Ethereum'dan 555 milyon dolarlık bir sermaye çıkışı yaşandı. Diğer altcoin'lerde Dogecoin kısa vadeli desteğini kırarken XRP 1.90 dolar civarında mücadele ediyor. Kurumsal alanda Grayscale, tokenize varlıkların 1000 kat büyümesini bekliyor. Peter Thiel destekli Erebor Bankası 350 milyon dolar fon topladı. Coinbase de tahmin piyasalarını zincir üstüne taşıyor. Düzenleyici cephede ABD Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu'nda yani CFTC'de yönetim değişikliği gerçekleşti. Selig görevi devraldı. Son olarak altın piyasası tarihi zirvelere ulaşırken 10x Research altının %8 daha yükselebileceğini öngörüyor. Bir sonraki kripto haber bülteninde görüşmek üzere.